Evet, herkese iyi akşamlar. Hocam öncelikle genel değerlendirmeyle başlayalım isterseniz.
Ee, şöyle, e, artık özellikle aşağı grup için, aşağıda kalanlar için söylemek lazım. İçinde bulunduğumuz grup için e, birbirleriyle oynarken can havliyle oynanan maçlar bu maçlar. Dolayısıyla bu durum bütün maça, maç hem stratejisine, maçın gidişatına e, çok etki etti. İki takım da mutlak ve mutlak kazanmak istiyorlardı. Her maç böyle ama bu, bu dönemler artık dediğim gibi telafinin az, artık azaldığı dönemlerde bu duygu biraz daha öne çıkıyor ve bütün davranışları etkiliyor. Bugün de tam öyle oldu. Özellikle ilk, ilk yarısını daha fazla kontrol etme e, amacındaydık ve nispeten de bunda başarılı olduk sayılabilir. Ancak tabii tehlike ürettiğimiz söylenemez. E, aksine Gençlerbirliği takımı bulunduğu pozisyonun e, daha farkında olarak, e, bana göre benim bakış açım, bakış açımda daha, daha farkında olarak çok yüksek enerjiyle bütün kanalları kapatarak, e, özellikle sahada grup halinde yer değiştirerek bizim kendi e, tehlike alanlarına geçmemizi engellediler. Bunda tabii sadece onların bu becerisi kadar e, değil, bizim de aynı zamanda alan paylaşımındaki, e, yer parselasyonundaki sıkıntılarımız da vardı. E, dolayısıyla ilk yarı yani kendi bizim kontrolümüzde gözüken ama daha fazla Gençlerbirliği'nin hızlı bir şekilde kalemize ge- gelmeye çalıştığı, onların istediği şekilde geçti. İkinci yarının ilk on on beş dakikası da benzerdi. Biraz daha hızlandı oyun bizim adımıza. Ancak özellikle onuncu on beşinci dakikalardan sonra e, ihtiyaçlar davranışlara her zaman olduğu gibi yön vermeye başladı. Mutlak kazanma ihtiyacı her iki takım içinde. Oyunu her iki kaleye doğru daha kolay, e, plansız ama daha hızlı bir şekilde gidilmesine doğru yol açtı. Her iki takım da çok istiyordu, çok net gözüküyordu. Ancak sonuçta özellikle son dakikalarda biraz da şunu söylemem lazım. Son şampiyon Başakşehir takımı hala o apolet üstünde. Dolayısıyla hem bunun verdiği ve bunu yaratan ortamı sağlayan oyuncuların biraz daha oyuncu kalitesi maçın sonlarında biraz maçın herhalde skorunu etki eden en önemli faktör oldu. O nedenle son derece tabii ki uzun bir zaman maç e, trafiğinden sonra kazanma kazanmak da bizim için son derece mutluluk verici.
Sorusu olan var mı?
Bir şey varsa yanıtlayabilirim, yoksa teşekkür ederim. Aynı zamanda da bir ufak bir şey söyleyelim. Yayıncı kuruluşa söylemiştik. Ee, ama genel yayında da bunu söylemekte fayda var. Ülkemizin kanayan yaralarından bir tanesi kadına şiddet. Hem dünkü olayla bağlantılı olarak da e, kınıyorum, şiddetle kınıyorum. Son bulmasını diliyoruz artık. Aynı zamanda da yarın bu vesileyle buradan geçiş yaparak Dünya Kadınlar Günü'nü de canı yürekten kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.